Merhaba minik öğretmen izleyicileri. Bugün sizlerle beraber besinleri öğreneceğiz. Hemen videomuza geçelim ama geçmeden önce abone olun, like atın ve sınıfımıza katılın. Besinleri öğreneceğiz. Vitaminler, proteinler, karbonhidratlar, yağlar, işte su ve mineraller. Böyle şeyleri öğreneceğiz. O zaman geçelim. Hemen ne yapıyoruz? Besinleri okuyoruz. Gerçekten çok önemlidir besinler. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmek için beslenmeleri gereklidir. Koşmak, oynamak, değil mi? Koşarız, oynarız. İşte bunları yapmak için böyle hemen böyle enerji almamız lazım. Ve biz de bunları besinlerden sağlarız. Yani mesela biz koşup oynuyoruz. Böyle bunları besinlerden almamız lazım. Böyle koşacağım ben diyelim. Çok spora gideceğim ve çabucak işte karbonhidrat, protein böyle şeylerden çabucak yemem lazım ki dinç kalayım. Protein diyor. Yani proteine hemen bakalım. Yumurta, evet, süt, kuru yemiş, işte peynir, böyle şeyler var. Yumurta iki kere yazmış olsun. Daha sonra yapıcı ve onarıcı görevini alıyor. Gerçekten yapıcı ve onarıcı. Mesela benim kolum kırıldı ve alçıya alındı. Ne olur benim artık kolumun iyileşmesi için ne yaparım? Yumurta, et, süt, kuru yemiş gibi şeyleri yerim, değil mi? Bunları yiyerek protein alırım ve yapıcı ve onarıcı, gördüğünüz gibi onarır. Ve ben de yani ne yaparım? Proteinlerden beslenirim. Protein gibi şeylerden beslenirim ve kolumu iyileştiririm. Karbonhidratlar enerji verir. Yani vücuda enerji veriyor ve çok iyi bir enerji veriyor. Mesela ekmek, karbonhidrat yani yersek ekmekle hızlı koşabiliriz anlamına geliyor. Enerji veriyor. Yani hızlı koşabiliriz anlamı değil. Enerji veriyor. Fakat enerjiyle hızlı koşabilirsiniz belki. Makarna, sonra bal, patates, işte böyle şeyler. Yani tahıllar da var aslında burada. O yüzden buraya ben tahıl da yazmak istiyorum. Çünkü her tahıl olur yani. Sadece bal değil mesela. Mesela kayısı reçeli de olur. Yani ne varsa olur bu şeylerden. Daha sonra karbonhidratlar da böyleymiş. Şimdi daha ne var mesela? Şimdi vitaminler var. Vitaminler düzenleyici olarak görev yapar. Yani düzenliyor. Öyle vitamin, yani sana vitamin veriyor. Seni böyle vitamin veriyor sana.
Tüm besinler, özellikle meyve ve sebze. Hani bakın bu proteinde balık da var ve balıkta böyle çok şey, balıkta da çok hani D vitamini vardır değil mi? D, C. İşte her besinler, o yüzden biz sadece vitaminlerde var demiyoruz. Yani öyle bir şey de diyemeyiz tabii ki. Sonra yağlar, zeytin, ayçiçeği, tereyağı, fındık, böyle şeyler karbonhidratlardan daha fazla enerji verir. Bu çok önemli tabii ki. Karbonhidratlardan daha fazla enerji veriyor yani. O yüzden çok iyi bunun şeyi ve kilo aldırır diyor. Yani kilo aldırır ve bizi sıcak tutar yani. Bizi gerçekten çok sıcak tutar. Sonra geçelim su ve mineraller. Tüm besinler ve kemiklerimizi geliştiriyor. Yani kemiklerimizi nasıl geliştiriyor? Kemiklerimiz çok dinç kalıyor böyle. Mesela dişlerimizi çok geliştirir. Geçelim sonra şeylerimize, sorularımıza. Evet, hangisine ulaşırız diyor. Yani hangi çıkışa ulaşacağız hemen yapalım, görelim. Şimdi yağlar karbonhidratlardan daha fazla enerji verir. Ya şimdi okumuştuk, hatta çok önemli bir bilgi olarak demiştik. Neydi bu? Yağlar karbonhidratlardan daha fazla enerji veriyor. Doğru. O zaman biz hangi çıkışa ulaşırız? D çıkışa ulaşırız. Yani doğru çıkışa ulaşırız. O zaman hangi şıkları eliyorum ben? 3 ile 4'ü eliyorum değil mi? 3, 4 elendi. A ile 5 şıkkı kaldı. Sonra proteinler yapıcı ve onarıcıdır. Zaten proteinler, bakın hatta oraya tekrar gidelim. Nerede? <clears throat> Proteinler bakın yapıcı ve onarıcı görevini alıyor. O zaman ben bu soruya ne yaparım? Giderim D derim. D derim. O zaman hangi çıkışa ulaşırım ben? 5 yani birinci çıkışa ulaşırım. Daha sonra şey yaparız şimdi. Bunu yapalım. İkinci sorumuzu yapalım. Şimdi aşağıdakilerden hangisi karbonhidrattır? Şimdi karbonhidratlar da dedik böyle yumurta, ay böyle yumurta diyorum ya. Ekmek var. Bakın oraya tekrar gelelim. Ekmek var. Makarna var işte. Bal var. Patates var. Tahıl gibi şeyler var. Peki biz bu sorudan hangisini işaretleyebiliriz? Yumurtaya baktım. Yumurta değil. Yumurta aslında bir yumurta protein zaten.
Yumurta proteinlerin arasındadır. Zeytin neyin arasındadır? Zeytin tabii ki yağların arasında. Yağ, zeytin de yağ. Buna böyle derim. Zeytin yağ. Peki fındık ne? Fındıkta da şey var. Fındık tahıl, bakın fındık kuru yemiş olduğu için fındık da protein derim. O zaman ne yaparız? Reçel karbonhidrat deriz. Çünkü reçel tahılların arasındadır. O zaman reçel derim ve bu sorumuzu böylelikle bitiririm. Evet, videomuz bu kadardı minik öğretmen izleyicileri. Böyle besinleri öğrendik bugün de. Kanalımıza abone olup like atın ve sınıfımıza katılın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.